Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoma geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi su geldi. on on rütbe yüz kırk üç kupa yaptım. on iki bin kupa oldum. Mega'yı açtım. Ee, kardeşim açtı. altı yazıp Nita'nın ayı pençesi çıktı. Arkadaşlar kalan yazıyor artık. Kalan öyle yazmıyor kutularda. Ben de çok şaşırdım. otuz karakterim var artık. Arkadaşlar. Aksiyon su ikatsici Nitro Supra. Kuzenim yedi e, şey, seviye yedi yaptı. Bakın Tomal yedi yüz elli. Bayağı da bir kasmış. Bakın seviye yedi yapmış. Ben de arkadaşlar e, biraz video çekeyim dedim. Güç ligi geldi arkadaşlar. E, şey işte arkadaşlar Power'lık. Bak dört bin beş yüze bakıyoruz arkadaşlar. Ben hiç oraya uğramadım. Bakın arkadaşlar bu arada on bine su böyle işte. Buraya öyle geldi. Gidiyoruz gidiyoruz. Güç ligi. Bakın arkadaşlar güç ligi. Ve tek hesaplaşmada biz oynayacağız. Oynamayan arkadaşlarımıza göstereceğim nasıl oynandığını. Bir attığında arkadaşlar hemen özel gücü doluyor. Bir vuruşta özel gücü doluyor. Eli, parmağıyla iş, e, şey yapıyor, vuruyor. Gel buraya. Su prosu olamadım. Bak bir vuruşta doldu arkadaşlar. Şöyle git. Arkadaşlar daha yenildik. Yenilişi böyle yenilişini de görmüş oldunuz. Niyeyse böyle olma arkadaşlar, yeniliyorum ya. Alışmadım karaktere o yüzden. Arkadaşlar ben görüntümü açayım hatta. Arkadaşlar görüntümü açtım. Görüntümü şuraya koyayım arkadaşlar. Gel lan. Buraya gel oğlum. Bu arada ateş yapıyor. Arkasından arkadaşlar ateş geldiğinde ateş oluyor. Güzel bir karakter aslında. Ay ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar kamerayı nereye koyacağım bilemiyorum. Evet buraya koyacağım.
Ya arkadaşlar şu Crow'u çok istiyorum, vermiyor. Ya bari Mega'dan pen verseydin kardeşim. Hasta. Pem hasta arkadaşlar. Kardeşim. Arkadaşlar bir pen vermiyor Brawl Stars. Supercell manyak. Arkadaşlar bir de ıslık çalıyor. Herhalde ıslık ya da ördek sesi. Aa. E, arkadaşlar geldiğinde öyle bir çöktü ki oyun arkadaşlar. İnanamazsınız. Oyun çöktü. Ben kameradan hiçbir yeri göremiyorum bu arada. Arkadaşlar ben vallahi kafayı yiyeceğim. Şurada olabilir misin? Hayır hayır hayır. Kesinlikle hayır. Aa, no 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 no. Yeah. Come on come on. Bir kupa alıyorum arkadaşlar. Ya kuzenim. Ay Utku nasıl yapın? Arkadaşlar bu arada Utku Yılmaz o kadar abone olmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar e, dolu. Ha doluymuş ya. Utku ne yaptın? otuz karakterim oldu. Mutluyum. Mutluyum. otuz karakterim tam olduğu için. Aksesuar hızlandırıyor. Ve şurada sütunun nitrosu geldi. Mesafe yüzde yetmiş bir uzar. Altında uzuyor arkadaşlar menzili. Savaş topunu deneyeyim mi arkadaşlar? Yok yok. Arkadaşlar ben e, kararımı verdim, savaş topuna giriyorum. Yenemem. Yani çok zor. Oo, biz o bunları nasıl yenelim ki? Abi bir şöyle vurayım bari sana şey, sana şöyle vurayım bari. Öl. Ya kamera beni ya yaktın kamera. Ya bu ne arkadaşlar, oynamayı bilmiyorlar. Bot hepsi ya. Ya kamerayı kapatıyorum arkadaşlar ben. Kamerayla olmuyor bu iş.
P T Bird diyor arkadaşlar. P T Bird. E oğlum sen kim artistik tasıyorsun? Hayırdır? Hayırdır, sustumuzu dinlemem, sustumuzu dinlemem. Arkadaşlar bu arada kanalıma iki yüz elli abone özel diz şarkısı yapacağım arkadaşlar. Brawl Stars diz şarkısı geliyor. O yüzden iki yüz elli abone yapmayı unutmayın. Diz şarkısı gelecek. Brawl Stars Rap diz şarkısı. Arkadaşlar abone olanlara Spike çıkıyor. Abone olun. Abone olanlara Spike. Yorum yapana Gale. Ve tabii ki de kanalıma beğenip abone olana Amber. Arkadaşlar olursa her gün diyeceğim. Allah'ım bu videoyu beğenene ve kanala abone olana inşallah istediği karakter çıkar. Amin. Ya arkadaşlar size karakter çıksın mutlu oluyorum. Bak burada dua ettim ama olsun arkadaşlar. İnşallah verirse de. Ben şanssızım. Kardeşim şanslı. Şanslıyım aksesuar. Keşke aksesuar büyütmesem. Ya attık attık. Yes be. Come on. Come on, come on. Böyle gideyim o. Hop hop hop. Oğlum sen kimin artistikasyon? Bizim burada su yengemiz var. Yes be. Arkadaşlar bu kodu fareli bir buradan biraz. Bakın arkadaşlar. Hemen bastığınızda maçtan çıkıyor. Arkadaşlar video kapatıyorum. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Sizleri öpüyorum. Sağlıcakla.